Lider Haber'den herkese iyi akşamlar değerli izleyiciler. 5 Nisan Cuma günündeyiz. Haftanın son iş ve işlem günündeyiz. Bugün de ekonomide gündemle sizlerleyiz. Bugün de tabii ki iç ve dış piyasaları değerlendireceğiz. Değerli konuğumuzla beraber her cuma bizle olduğu üzere Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi, ALB Yatırım Baş Ekonomisti Doçent Doktor Sayın Filiz Eryılmaz. Filiz Hanım, yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Öncelikle Kadir Geceniz, gecemiz mübarek olsun. Bu anlamda tüm İslam aleminin de sizin nezdinizde Kadir Gecesi'ni kutlamış olalım. Hayırlara vesile olur inşallah.
Nurdan Hanım, çok teşekkür ederim. Ben de sizin, Lider Haber'in ve tüm Türk halkının Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Mübarek olsun. Herkesin duaları bu mübarek gecede kabul olsun inşallah.
Amin inşallah. Şimdi haliyle konularımızı işleyeceğiz. Seçimi tabii ki konuşacaktık. Seçim sonrası enflasyonu ve ekonomideki gelişmeleri ama siz de beni yayın öncesinde uyardınız. Borsada bir rekor yaşanıyor şu anda. Dolayısıyla Borsa İstanbul rekor kırdı başlığını attık hemen. Son gelişme olarak verebiliriz. Bu gelişmeyi sizin de söylediğiniz üzere yayın öncesinde konuştuk. Yabancı yatırımcının belki gelişiyle alakalı olduğunu da söylediniz siz. Başka neden ve nedenler ne olabilir? Borsada şu an ne oluyor?
Şimdi Nurdan Hanım şöyle söyleyeyim. Yani bu hareket hiç piyasanın beklediği bir hareket değildi.
Hı.
Şunu söyleyeyim, yani biz borsada bir yükseliş bekliyorduk. Ufak ufak bir bant hareketi vardı yakın vadede. Aşağıda 8700, yukarıda 9300 bölgesi.
Hı hı.
Buranın içine gidip gelen bir borsa vardı. Borsada iyi haber, kötü haber vardı. Kötü haber, faizler yükseldi. Mevduat faizi yükseldi. Ticari kredi faizleri yükseldi.
Hı hı.
Hepsi borsa için baskıydı. Dolayısıyla bant hareketi yapan, hele ki bazı hisseler, yan hisseler oldukça kaybettiriyor.
Evet.
Mevduat faizleri 3 aya kadar olan mevduat faizleri yıllık bazda bileşiği %60'a gelmiş. Bayram tatili var, borsa kapalı olacak. Vatandaş ağırlıklı olarak mevduat faizinden yararlanır. Sonra bayram biter. Bayram bittikten sonra daha olumlu bir havaya gidiyoruz. İşte yabancıların gelmesine yönelik olumlu haberler bekliyoruz.
Hı hı.
Ufak ufak bu 9300 bandını yukarı doğru kırarız diye düşünüyorduk.
Evet.
Fakat bırakın daha, bakın bayram bitmedi. Önümüzdeki hafta daha 1,5 gün borsa açılacak.
Tabii.
İnanılmaz derecede bugün bir yabancı girişi var. Sadece yabancı değil, içerideki yatırımcı da alıyor. Peki ne oldu bugün?
Hı hı.
Bugün sabah çok önemli bir haber vardı Nurdan Hanım.
Evet, bugün ne oldu?
Haber şu.
Hı.
Birleşik Arap Emirlikleri bir banka, First Abu Dhabi Bank, Yapı Kredi'yi alacak haberi.
He. Yapı Kredi. Evet.
Evet, tabii Koç Holding yalanladı bunu. Yani yalanladı derken böyle bir gelişme yok dedi. Ama başka bankaları almak için görüşüyor. Demek zaten şöyle söyleyeyim, bakın yabancının buraya gelmesini hızlandıran süreç Merkez Bankası'nın 500 baz puanlık adım atması oldu.
Hı.
500 baz puanlık atınca hele de seçimden önce yabancı dedi ki tamam.
Doğru.
Yani daha şey gelmeden, adını siz söyleyin, daha seçim bitmeden eğer yabancı böyle bir, pardon şarjım bitmesin diye takmak zorunda kaldım.
Hı hı. Estağfurullah. Hiç önemli değil.
Lütfen kusuruma bakmayın.
Estağfurullah. Buyurun devam edin.
Dolayısıyla daha seçim başlamadan, daha seçim bitmeden 500 baz puanlık artışla geliyorsa bu politikalar güçlü bir şekilde seçimden sonra uygulanır.
Hı hı.
Üstüne seçim geldi. Seçimin sonuçları ekonominin düzelmesi gerektiğini gösteriyor. İktidar partisinin ekonomiyi düzeltmek zorunda olduğunu gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Cumhurbaşkanı balkon konuşması yaptı. Bu programla yola devam, ekonomik sorunlara daha çok eğileceğiz dedi.
Hı hı. Hı hı.
Yabancı daha da ikna oldu.
Evet.
Şimdi dolayısıyla hani biraz biz böyle bir rolantide gideriz birkaç ay, yaz aylarına kadar. İşte ondan sonra daha güçlü yükseliş başlar, yabancı daha güçlü gelir mi acaba derken yabancının beklenenden daha erken seçimin daha dediğim gibi seçim bitmeden önce, neden seçim bitmeden önce diyorum? Seçim bitmeden önceki 2 haftaya baktığımızda yabancı 700 milyon dolarlık hisse almış. Ne zaman almaya başladı yabancı? Merkez Bankası 500 baz puan artırınca.
Hı hı. Hı hı.
Onun öncesindeki 5 haftada satmış. 5 haftadaki satış güçlü alıma dönmüş.
Evet.
Toparlayayım. Borsada beklenenden daha erken bir rekor geldi. Biz bu rekoru...
Ben de tekrar sorayım o zaman. Sizin söylediğiniz gibi bu Birleşik Arap Emirlikleri'nin Yapı Kredi'yi almasından dolayı, yabancı yatırımcıdan dolayı borsanın yükseldiğini söylüyorsunuz ama siz de söylediniz. Koç Holding'ten de Yapı Kredi Bankası hakkında haberlere ilişkin açıklama, yalanlama geldi.
Evet.
Bununla kamuoyuna açıklama yapılması gerektirecek nitelikte herhangi bir gelişme bulunmadığını bildirdi. Dolayısıyla bir taraf öyle diyor, baktığımızda bu ne tesadüf dediğimiz bir durum yaşanıyor haliyle. Üst üste gelen haberlerde birbirini doğrular nitelikte, öyle değil mi?
Tabii Nurdan Hanım, burada önemli olan şu, bu gibi haberlerin artık piyasaya gelmesi önemli. Demek ki yabancının radarına girmişiz. Piyasa şu an bunu kutluyor, bunu fiyatlıyor.
Hmm. Evet.
Bu bankayı almazsa başka bankayı alacak.
Doğru.
Diğer büyük fonlar, diğer büyük yabancı yatırımcılar da gelecek. Bir de körfez sermayesi olması önemli. Çünkü bizim en çok şu an hani yakın vadede gelmesini umut ettiğimiz yer körfez sermayesi.
Hı hı hı.
Bu da önemli. Dolayısıyla piyasada bu bir fitili ateşlemiş oldu. Evet, yalanlanmış olmasına rağmen ilgileniyorlar Türkiye ile.
Evet.
Gelecekler ki yabancı alıyor da şu an. Yani siz ekranlara baktığınızda yabancı kurumların da aldığını görüyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu harekete içerideki bekleyen, nakitte bekleyenler de katıldı. Şunu da söyleyeyim. Özellikle takas avantajından yararlanmak isteyenler dün son gündü. Birçok kişi de satarak çıktı.
Hmm.
Onlar şu an çok pişmandırlar diye düşünüyorum. Çünkü birçok kişi parasını mevduata da bağladı bayramda.
Doğru.
Yani şu an zaten rolantide gidecek bir borsa var. Şu bayram geçsin. Bayram gidene kadar para piyasası fonlarından veya mevduattan kazanalım.
Hmm.
Sonra önümüze bakarız diyenlerin pişmanlığı da çok var. Yani elinde nakit olan bir grup olsaydı Tam bayram öncesi dönem olmasaydı yükseliş daha da hızlı olabilirdi.
Evet.
Tabii şunu söyleyeyim, temkinli.
İşte borsa tam bu anlamda varlığından söz ettiriyor. Borsa demek bu demek herhalde.
Tabii yani temkinli olmakta da fayda var.
Hı.
Yani bir kar satışı da elbette gelebilir. Dikkatli olmakta da fayda var ama şunu görüyoruz. Bayramdan sonra borsada daha olumluyuz. Fakat şunu da unutmamak lazım. Elbette hani her şey olumlu ama hani elbette faizlerin yüksek olması, bayramdan sonra sıkılaştırıcı adımlar gelecek.
Hı hı.
Maliye politikası kanadında göreceğiz.
Hı hı.
Belki para politikası kanadında görmeye devam edeceğiz. Tabii ki bu ekonomiyi biraz yavaşlatacak.
Hı hı.
Şirketler üzerinde bir baskı yaratacak. Faizlerin artması borçlu şirketleri biraz baskılayacak.
Hı hı.
İşte bu nedenle zaten güçlü yükselişin önündeki engel, düşüşün önündeki engel de yabancının gelecek olması. Dolayısıyla ne yapacağız? En doğru strateji nedir? Yabancı hangi sektörlere gelir, hangi hisseleri alır?
Hı hı.
Radarımıza daha da güçlü bir şekilde girmeye başladı.
Hı.
İşte bankalar, holdingler, mesela havacılık çok hızlı gidiyor. Niye hızlı gidiyor? Türk Hava Yolları'nın bilançosu geldi, çok iyi geldi. Ama sattılar Türk Hava Yolları'nı.
Evet.
Neden? Daha dipten almak için.
Hı.
Ama bugün bir bakıyorum mesela en güçlü yükselen sektör. Çünkü 3. sezonda iyi gelecek. Türk Hava Yolları, Pegasus, TAV, iyi bilanço beklenen, yüksek karlılık getirecek hisseler bunlar. O nedenle genele yayılan ve nakitte bekleyen, hani bu testere piyasasını bir kıralım, yabancı bir gelsin, işte bir katalizör gelsin.
Hı hı.
Gelmiş oldu katalizör. Dolayısıyla 10.600 hedef şu an bence. Şu anki teknik hedef burası.
Hı hı.
10.600'lere kadar peyderpey de olsa yükseliş olabilir. Dolayısıyla olumlu havadayız. Dolayısıyla borsaya girmek isteyenler orta uzun vadede bu BIST 30 içinde yabancının geleceği sektör hisselere gitsinler.
Hı hı. Hı hı.
Neden söylüyorum? Bakın belki endeks bugün rekor kırıyor ama yan hisse dediğimiz, yan tahta dediğimiz BIST 100 dışı hisseler, küçük hisseler tarafında da ciddi düşüşler de var.
Hı hı.
O nedenle doğru hisselerle yola devam etmek en doğrusu olacak.
Evet. Şimdi sizinle seçim öncesinde konuştuğumuz bir mevzu vardı. Haliyle beklentiler daha doğrusu bu yöndeydi. Dolayısıyla işte kurun fırlayacağı yönünde tabiri caizse ifadeler kullanılıyordu. Baktık seçim sonrasında kurda aksine bir düşüş yaşandı. Kuru da bir sormak istiyorum özellikle vurgulayarak.
Evet Nurdan Hanım, yani seçimden önce inanılmaz bir spekülasyon oldu. Spekülasyon da gerçekleşti.
Hı hı.
Yani satın alındı. Seçim bitecek, kur artacak beklentisi oluştu. Niye böyle bir beklenti vardı? Herkes Mayıs 2023 seçimlerini hatırladı. Mayıs 2023'te seçim bitti. Haziran'da %25-31 ayda kur arttı. Artmak zorundaydı. Çünkü eski politikalar terk edildi. Yeni politikalar rasyonel politikalardı. Rasyonel politikalarda kurun tutulmaması lazımdı. Olması gerektiği yere gitmesi gerekiyordu.
Hı
Birçok açıdan bunlara girmeyeceğim. Şimdi öyle bir konjonktürde değiliz. Artık politikalar oturdu. Dolayısıyla aksine kurun çok gidiyor olması işleri daha bozabilir.
hı.
Bu nedenle hep söyledik, kurda ciddi artış beklememek lazım. Neden? Çünkü makroekonomik veriler bunu gerektirmiyor. Cari açık azalmış, dış ticaret açığı azalmış, faizler yükselmiş. Böylesi bir ortamda kurun yukarı gitmesini gerektirecek çok bir ortam yok. Elbette kur artıyor hala, artmaya da devam edecek. Ama enflasyon kadar artmayacak.
Hı hı.
Enflasyonun altında bir kur artışı olacak.
Bunun bir diğer anlamı TL reel olarak değerlenecek.
Hı hı.
Şimdi öyle de oldu. Vatandaş inanmadı. Bakın ekonomi yönetimi Sayın Mehmet Şimşek bir haftada 2-3 kez, hiç tarzı değildir, 2-3 kez seçimden önce televizyona çıkmak zorunda kaldı. Hafta sonu televizyona çıkıp demeç verdi.
Evet.
Sebep vatandaşı yatıştırmak. Bakın kur artmayacak. Merkez Bankası yetmedi, metnine koydu. Dedi ki TL'de reel değerlenme bizim en önemli unsurumuz. Kurda ciddi artış beklemeyin demek istedi. Ama buna rağmen tabii vatandaş da haklı. Vatandaşı suçlamıyorum. Çünkü vatandaş da geçmişteki tecrübelerine göre ben güvenmiyorum diyor.
Hı hı.
Hep söylenenlerle gerçekleşenler farklı oluyor diyor.
Doğru.
Haklı olarak o da haklı. Sonuç olarak vatandaş gerçekleşmeyi gördü ve inandı. Söylenenlere inanmadı. Dedi ki evet seçim bitti. Kur artmadı. Dolayısıyla bir panikle mevduat faizi getirisini kaybetmemek için vatandaş dolarını satmaya başladı. Kurdaki düşüşün sebebi panikle alınan, seçim öncesi alınan doların satılıyor olması, dövizin satılıyor olması. Dolayısıyla kur düştü, bakın düşüyor, baskı var.
Hı hı hı.
Velev ki Merkez Bankası artık çıkıp piyasaya dolar alıyor. Niye? Çünkü rezerv biriktirmesi lazım. Ciddi rezerv satışı oldu Merkez Bankası'nda, rezerv düşüşü oldu.
Evet, evet.
Dolayısıyla da o düşüşün önüne geçiyor. Bundan sonra da süreç böyle devam eder. İçeride veya dışarıda hiç beklemediğimiz bir gelişme olmadığı sürece. Ne olabilir içeride? Şu olabilir, yani var olan politikalardan geri dönme. Bunları beklemiyoruz. Var olan politikalar eskisinden daha güçlü bir şekilde yola devam edilecek var olan politikalarla. O nedenle TL'de reel değerlenme devam eder. Bunun anlamı şu: sene sonunda gidip gidebileceğimiz yer 40-41 TL civarı olur dolar TL'de.
Hı.
Euro TL'de 42-43 TL civarı olur. Daha fazla olmaz ki bunlar hani en yüksek baremler aslında.
Hı hı.
Güçlü yabancı gelirse mesela, bakın hareketi görüyoruz şu an.
Evet.
Güçlü yabancı gelirse belki daha da aşağı yönlü baskıda olabilir. Belki 41 olmaz da 39 olur. Bakmak lazım.
Hı hı.
Ona göre revizyonlar elbette yaparız. Haliyle güçlü bir dolar artışı görmüyoruz.
Evet. Evet. Şimdi enflasyon da açıklandı. Aylık enflasyon Mart'ta %3,16 oldu. Haliyle sorum şu olacak. Nisan'da gözler Nisan ayında da çevrildi. Etkileyecek midir? Karar ne olur bu anlamda öngörü?
Evet, şimdi Nurdan Hanım çok tartışıldı. Şu nedenle şimdi önce bir beklentiyle karşılaştıralım. Beklenti %3,5'tu aylık medyan beklenti.
Hı hı.
Beklentinin altında geldi. %3,17. Şimdi bu önemli.
Evet.
Eskisinden daha da önemli. Neden? Ocak, Şubat beklentinin çok üstünde geldi. Beklentinin çok üstünde gelince Merkez Bankası enflasyonla mücadelede yeterince başarılı olamayacak mı acaba soruları gündeme geldi. Ve bu da işte vatandaşı öne çekilmiş talebe, dolar talebine iten önemli bir gelişme oldu.
Hı hı.
Şimdi eğer bu ayda beklentinin üstünde, hele ki oldukça üstünde gelseydi piyasadaki algı iyice bozulurdu. Enflasyon beklentileri yeniden yukarı giderdi.
Hı hı.
Merkez Bankası'nın işi zorlaşırdı. Yeniden faiz artırmak zorunda kalabilirdi. Şimdi her şeyden öte Ocak ve Şubat'taki gibi beklentinin ve beklentinin çok üstünde gelmemesi olumlu. Fakat bu işlerin çok yolunda gittiği anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Yani %36'lık hedefe göre aylık enflasyon gelen beklentinin altında olmasına rağmen hala güçlü. Merkez Bankası'nın işi öyle çok kolay değil.
Ama buna rağmen beklentiye paralel geldiği için, bakın Mehmet Şimşek hemen tweet attı.
Evet.
Dedi ki enflasyon beklentimizle uyumlu, paralel.
Hı hı.
Endişeye mal yok. O nedenle Merkez Bankası bize şöyle söylüyor. Beklentime paralel enflasyon geldiği sürece ben faiz artırmayacağım, ek sıkılaşmaya gitmeyeceğim diyor. O zaman bu durumda hem kurun aşağı yönlü düşmeye başladığını görüyorsak, aylık beklentilere paralel bir enflasyon ki tırnak içinde hala aylık eğilim güçlü olmasına rağmen beklentiye paralel, beklentinin altında geldiği için ben artık faiz artışı beklemiyorum. Yani bu şekilde beklentiye paralel gittiği sürece bekle ve gör aşamasına geçecek artık Merkez Bankası. Yani şunu da söyleyeyim Nurdan Hanım, artık daha fazla faiz artışına bence gerek yok. Niye?
Hı hı.
Bakın %50 politika faizi. Ne yaptı? Faiz koridoru bandını artı eksi 3 yaptı. Artı 3 koyun %53. %53'ün yıllık bileşiği %70 yapıyor. Dolayısıyla aslında politika faizinin yıllık bileşiği %70. Yani yeterince sıkı aslında. Bundan sonra önemli olan para politikasını sıkılaştırmak değil. Hep söylüyoruz. Maliye politikası kanadında görmemiz lazım. Veya işte iç talep yeterince soğumuyor. İç talebi soğutacak bir takım ek önlemler görüyor olmamız lazım ki enflasyonla mücadele edebilelim. Para politikası kanadında şu yapılabilir. Faizler erken indirilmeyebilir. Uzunca bir süre, belki bu senenin tamamında uzun süre yüksek tutulabilir. Belki bu yapılabilir. Çünkü para politikası üstüne düşeni yaptı artık. Faizler yeterince yükseldi bence.
Evet.
O nedenle pas geçer. Bu ay ben Nisan ayında Merkez Bankası'ndan bir faiz artışı beklemiyorum bu konjonktürde.
Şimdi bunu tekrar sormak istiyorum. Cümleleriniz içerisinde siz sarf ettiniz. Mehmet Şimşek'in birçok açıklaması oldu. Seçim öncesinde, seçim sonrasında keza öyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o balkon konuşmasından sonra Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz yine açıklamalarda bulundu. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek tasarruf dedi ki az önce söylediğiniz üzere yine önemli bir konuda Bakan Şimşek'ten cari açık mesajı, yani rezerv birikimi sağlayacağız iddiaları geldi. Haliyle Türkiye olarak ki başka ülkelerde de yaşanıyor aslında bu dezenformasyonla mücadele ediyoruz. Bakan Şimşek'in işte görevden alınacağı ya da ekonomi yönetiminin değişeceği de söylentiler arasında. Bunu da özellikle yine Bakan Şimşek'in açıklamaları üzerinden nasıl değerlendirirsiniz bu spekülasyonları?
Nurdan Hanım şöyle söyleyeyim, yani spekülasyonların sebebi seçim sonucu. Şimdi seçim sonucuna bakalım. Yani sürpriz bir sonuç var.
Evet.
Muhalefetin üstünlüğüyle biten bir sonuç var. Soru şu oluyor o zaman.
Evet.
Yani neden muhalefet böylesine oylarını artırdı? İktidar partisi azalttı. Sebebine bakıyorsunuz, ekonomikte başarısız olunması. Şimdi dolayısıyla şimdi şuna da bakmak lazım o zaman. Genel seçimler vardı 9 ay önce. 9 ay önce de bu sorunlar vardı.
Evet. Hı hı.
Fakat 9 ay önce Henüz daha vatandaş kanadında, şirketler tarafında o ekonomik sorunların olumsuz yansımaları henüz yeterince hissedilmiyordu. Şimdi Sayın Mehmet Şimşek geldi, doğru politikaları uygulamaya koydu, rasyonel politikaları.
Hı.
Tabii bunun bir faturası var, enflasyonla mücadelenin.
Evet.
O faturayı vatandaş, şirketler hissetmeye başlayınca sanki oy kaybının sebebi Mehmet Şimşek'miş gibi bazı kesimler tarafından gösterir.
Hı.
Çok yanlış bir bence gösterim.
Evet. Evet.
Aksine bence Mehmet Şimşek doğru olanı yapıyor. Eğer Mehmet Şimşek belki de o dönemde rasyonel politikaları uygulamaya koymasaydı biz şu an farklı bir krizin eşiğinde de olabilirdik.
Evet, evet, evet.
O açıdan hani acaba bu nedenle Mehmet Şimşek'e mi kesilir? Hayır, kesilmez. Bence aksine şu an en önemli eğer kabinede bakan kim derseniz bence Sayın Mehmet Şimşek.
Hı hı.
Ekonominin düzeltilmesi lazım. Yeniden işte iktidar partisinin eski günlerine dönebilmesi için. O nedenle hem bakın Sayın Cumhurbaşkanı'ndan hem işte Sayın Mehmet Şimşek hem Cevdet Yılmaz'dan bu yönde açıklamaları görüyoruz. Dolayısıyla zaten yabancının güçlü geliyor olmasının sebebi de yabancı da böyle düşünüyor. Yabancı diyor ki iktidar partisi ekonomiye dört elle sarılacak.
Hı hı.
Çünkü oy kaybının sebebi buradan geliyor. Burayı düzeltmek için, çünkü ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı? Üstümüze düşeni yapacağız, öz eleştiriyi yapacağız, değerlendirmelerimizi yapacağız.
Hı hı. Ben de dahil olmak üzere dedi. Kendisini de kastederek.
Evet, aynen öyle. Dolayısıyla bunlar oldukça önemli açıklamalar diye düşünüyorum ben.
Evet.
O açıdan artık dört bir elle şu anki ekonomi yönetimi ve işte siyasi kanat ekonomiye yönelecek ve piyasa buna inandı zaten, ikna da oldu.
Hı hı.
O nedenle bakın bugün borsa bu kadar yükseliyorsa bunun sebebi bu. Ekonomide ne gerekiyorsa yapılacak, daha da hakkıyla yapılacak bundan sonra.
Evet.
Sorunlar çözülecek, fiyatlaması var. Bu nedenle yabancı geliyor aslında. O nedenle yani kesinlikle ve kesinlikle ben Sayın Mehmet Şimşek'in ekonomi yönetiminin görevden alınma gibi kesinlikle bunlar ihtimal dahilinde bile değil.
Hı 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 hı.
Hatta bence konuşmamak bile gerekir.
Doğru. Evet.
Çünkü bazı insanların ekmeğine yağ sürülüyor. Şunu söyleyeyim, bakın ben siyasi bir görüşten bağımsız olarak bazen böyle söylediğimde siyasi bir tarafa nakletmek isteyen insanlar oluyor ama ben bu vatanı düşünen, vatanını seven bir insan olarak bunu söylüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bizim enflasyon sorunumuz var. Bu sorunun çözülmesi için Sayın Mehmet Şimşek ve ekibi oldukça doğru isimler, doğru işleri yapıyorlar.
Hı hı.
Destek vermemiz lazım. Bakın siyasetten bağımsız olarak bunu söylüyorum. Bu programa, bu ekonomi yönetimine sahip çıkıp gereken desteği vermemiz lazım, güvenmemiz lazım. Aksi takdirde farklı bir yola gideriz. Yabancı da buraya gelmez, yabancı da güvenmez.
Evet.
Dolayısıyla enflasyonla mücadele çöpe gider ve hiperenflasyon sürecine gideriz.
Evet. Şimdi küresele bir göz gezdirelim. Türkiye saatiyle bugün 15.30'da tarım dışı, ABD'de tarım dışı istihdam verileri ki çok önemli bu veriler açıklandı. Dolayısıyla baktığımızda da aslında Mart ayında ABD'de tarım dışı istihdam artışı 303 bin olarak kaydedildi. Yine ankete katılan ekonomistlerin beklentisi 214 bin olması yönündeydi. Bir yükseliş söz konusu. Dolayısıyla bu yükselişi nasıl değerlendirirsiniz?
Valla Nurdan Hanım, iç piyasa hareketli. Saat 17'den sonra dış piyasa da bir o kadar hareketli.
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bu veri çok önemliydi.
Evet.
Şimdi veri niye önemli? Şimdi piyasa dışarıda şunu tartışıyor. Diyor ki Haziran'da Fed faiz indirir. İndirmesi gerekir diyor. Şimdi Fed üyelerinin ağzından cımbızla laf almaya çalışıyor piyasa. Ama Fed üyeleri hiç renk vermedi. Yani ekonomi güçlü gidiyor. Öyle kolay değil bu iş. Ama çok açık da tarihte vermiyorlar. Ne çok geç ne çok erken.
Evet.
Anlayamıyor piyasa. Şimdi bu veri önemliydi. Niye önemli? İş gücü piyasasının güçlü olması demek. Yani çok istihdam yaratması demek. Güçlü ücretler demek. Ücretlerin yukarı gideceği anlamına gelir. Ücretler yukarı giderse maliyet ve talep kaynağıyla enflasyonu diri tutmaya devam eder. Enflasyon düşmezse faiz indirimi gelmez. Şimdi dolayısıyla veri güçlü, hatta öyle güçlü geldi ki son ayların üzerinde geldi. Bu ne anlama gelir? Fed öyle kolay kolay Haziran'da faiz indiremez. Piyasanın bir canı sıkıldı. İlk faiz indirimi Haziran'daydı. Veri gelir gelmez nereye attı? Eylül'e attı.
Hı hı.
Sonra piyasa dedi ki yok o kadar da değil. O kadar ileri atamam, Temmuz'a çekti. Yani şöyle bir sonuç doğurdu. Artık şu an için piyasa Fed'den ilk faiz indirimini Temmuz'da değil, Haziran'da değil Temmuz'da bekliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla daha şahin bir Fed olabileceğini fiyatlıyor genel olarak.
Evet.
Dolayısıyla piyasanın canı biraz sıkıldı. Ama hala diri durmaya çalışıyor piyasa. Hala çok kötüyü görmüyor bence. Bence Eylül de olabilir. Çünkü Fed üyeleri çok şahin konuşuyor Nurdan Hanım.
Hı hı. Evet.
Yani evet Temmuz en erken olur ama Eylül de olabilir mi? Bakmak gerekir. Veriler böyle güçlü gelirse Amerika'da evet Eylül'e kayabilir ilk faiz indirimi. Hatta şunu söyleyeyim, dün bir Fed üyesi konuştu. Bu sene hiç faiz indirmeye gerek yok dedi mesela. Tabii tek üye bu.
Hı hı.
Kesin olacak diye bir şey yok. Haliyle gelen veri altın için önemliydi. Ama altın bana mısın demedi Nurdan Hanım.
Evet. Evet.
Yani altın 2294'ten 2280'e bir geri çekildi. Hatta 2292 idi.
Hı hı.
Fakat sonra veriden bir yarım saat sonra altın yeniden yönünü yukarı çevirdi. Şimdi bu çok ilginç.
Evet.
Altında ve gümüşte bu hafta çok ilginç hareketler var. Sebebi şu, gelen veriler, Amerika'dan gelen veriler, konuşan üyeler erken faiz indirimi olmayabileceğini işaret ediyor. İşte tarım dışı istihdam çok açık net gösteriyor.
Hı hı.
Altının biraz baskılanması lazım, biraz geri çekilmesi lazım. Ve güçlü yükseldi. Bu güçlü yükselmenin teknik bir düzeltmesinin olması lazım.
Hı.
Ama altın bana mısın demiyor. Yeniden yönünü yukarı çeviriyor. Neden? Bir, altını besleyen bu hafta jeopolitik riskler vardı. İsrail ile İran arasında bir çatışma var. İran dedi ki İsrail'e, bu Şam'daki konsolosluğu vurdunuz, bunun intikamını alacağım dedi.
Evet.
Piyasada bu hafta işte Orta Doğu'daki savaş İran'da dahil olur, farklı bir boyuta evrilir mi korkusu vardı. Dolayısıyla altını, gümüşü çok destekledi ve altın gümüş rekor kırdı. Hatta şöyle söyleyeyim, gümüş bir haftada %8,5'a varan bir yükseliş gösterdi. Yani altın %3 yükselirken gümüş %8 yükseldi. Sebebi şu, altın gümüş rasyosu gümüş lehine.
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Eğer ekonomilerde ekonomik büyümeler güçlü olacaksa altın da yükselir ama gümüş altından daha fazla yükselir. Çünkü gümüş aynı zamanda üretimde kullanılan bir emtiadır.
Evet.
Ve rasyo gereği de bu rasyo düştükçe gümüşün yükselme hızı artar. O nedenle bu ara emtialarda, dünyanın birçok noktasındaki emtialarda işte gümüş gibi, bakır gibi yükselişler, demir gibi daha hız kazanacak. Çünkü bakın Amerika hala resesyona girmiyor. Ben şunu söyleyeyim. Amerika'da artık resesyon tartışmaları biraz geride kalmalı. Resesyona girecek bir Amerika yok. Yılın ikinci yarısında Çin'in toparlanması bekleniyor. İşte faiz indirimleriyle Haziran'da Avrupa'nın biraz daha toparlanması bekleniyor. Bu ne demek? Üretimler güçlenecek. Gümüş kullanılacak, bakır kullanılacak, alüminyum kullanılacak. O tarafta mesela demir tarafında, bakır tarafında, gümüş tarafında biraz daha güçlü yükselişi göreceğiz. Çünkü orada bir baskı vardı. Ekonomilerde durgunluk olduğu için. Bu nedenle altın iki nedenle: bir, jeopolitik risk; iki, şimdi finansal piyasalarda getiri kaçırma korkusu denilen bir korku var Nurdan Hanım.
Hı hı hı.
İngilizcesi kısaltması FOMO bunun.
Hı.
Dolayısıyla altında bu var şu an. Nedir o?
Evet.
Altın biraz erken başladı yükselişine ve her şeye rağmen güçlü duruyor. İnsanlar diyor ki anladık, altın kendini fazlasıyla ispat etti. Bu sene altın yılı. Getiriyi kaçırma korkusu sebebiyle dünyada altın ETF'lerine, altın yatırım fonlarına inanılmaz bir para girişi var. Dolayısıyla insanlar diyor ki yok ya Fed indirir, tamam Haziran'da ise Temmuz'da indirir. Fed indirecek bir şekilde faiz deyip altın yükselecek, ben kaçırmayayım, gidip altın alayım talebi var piyasada. Bu nedenle de veri kötü gelse de altını baskılayacak olsa da altın düşmüyor. O nedenle yine ve yeniden söylüyorum bakın, bugünkü hareket tekrar ispat etmiştir altının gücünü.
Hı hı.
Yani veri bu kadar güçlü geliyor olmasına rağmen yeniden yukarı çıkıp hatta veriden önceki seviyesinin üstüne çıkan bir altın varsa portföylerde altın, altına dayalı türev araçlar, altına dayalı fonlar, ETF'ler artırılmalı bence.
Hı hı. Hı hı.
Fiziki olabilir, online olabilir.
Evet.
O zaman ne yapacağız? Geri çekilmeleri orta uzun vadeli hele ki yatırımcılar alım fırsatı olarak bence değerlendirmeye devam etsinler. Tabii gram altına bir parantez açayım. Gram altında biraz baskı vardı.
Evet.
Sebebi şu, dolar TL düştü çünkü. Bildiğimiz gibi gram altın hem ons altından destek alır hem dolar TL'den. Dolar TL düşünce ons altın biraz yükseliyor olsa da gram altını geri çekti. Ama alım fırsatıdır bunlar bence gram altın içinde.
Hı hı.
Her düşüş alım fırsatı bence.
Evet. Şimdi küresel piyasalara bir göz gezdirelim tekrar. Yine şunu da sormak istiyorum. Powell'ın ve Fed üyelerinin açıklamaları vardı. Bu anlamda baktığımızda önemli bir açıklama. Dolayısıyla bir kez daha faiz indirimi için zamanlarının olduğunu ifade etti. Bu zaman ne zaman gelecek? Yine aynı soruları sormuş oluyoruz ama vurgulamakta, tekrar etmekte fayda var. Ne dersiniz bu konuda? Yani Powell ve Fed üyelerinin açıklamaları nasıl bir önem taşıyor?
Nurdan Hanım, tarım dışı istihdam verisi sonrası aslında Fed üyelerinin ne kadar haklı olduğunu bir kez daha gördük.
Hı hı.
Tabii onlar piyasalardan önce, veriler açıklanmadan önce görüyorlar. Öncü verileri bizden daha net görüyorlar.
Evet.
Dolayısıyla gidişatı önden tahmin etme durumları var. Ağırlıklı vurguları şu, yani göreli olarak piyasa beklentisine göre daha temkinli, daha şahinler. Diyorlar ki ekonomi çok güçlü gidiyor. Ekonomi güçlü gittiği için, ekonominin güçlü olması ne demek? Gelirlerin daha yüksek olması demek.
Hı hı.
Gelir yüksekse insanlar daha çok harcar. Daha çok harcadıkları için enflasyon daha çok yukarı gider. O nedenle ekonomi güçlü gittiği için biz erken faiz indiremeyebiliriz. Biraz zamana ihtiyacımız var diyorlar. Bekle gör politikası izliyorlar.
Evet.
Verileri bir görelim, biraz daha görelim, emin olalım gerçekten enflasyonun düşüp düşmediğinden.
Hı hı.
Sadece enflasyonun düşmesi mesele değil ki, kalıcı olup olmaması mesele. Yani bir noktaya takılıyor, orada kalıyor, düşmüyor. Yani yükselmiyor belki ama düşmüyor da. O nedenle bundan emin olmamız lazım diyorlar.
Evet.
Biraz zamana ihtiyacımız var. Vurgu bu zaten. Powell da bunu söylüyor. Haklılar. Bakın gelen veri ortada. Son 2-3 ayın üzerinde istihdam yaratmış.
Hı hı.
Çok güçlü bir Amerikan ekonomisi var. Düşmez ki böyle enflasyon.
Doğru.
Yukarı bile gider. Petrol fiyatları yukarı gitti. İran'la İsrail arasındaki gerilim. OPEC artı dedi ki biz politikayı değiştirmiyoruz. Üretim kısıtlamalarına devam. Hatta bazı ülkelere uyarı verdi OPEC artı. Biraz daha arzı kısıtlayın dediler. Oradan gelen bir baskı var. 90 dolarlara gelen Brent petrol var. Tahminler 100 dolara gidiyor. Amerika'da enflasyonun en önemli nedeni aslında petrol, akaryakıt, benzin fiyatları.
Hı hı.
Dolayısıyla tüm bunları üst üste koyarsak söyleyeyim. Yani en azından şu anki verilere bakarak Haziran'da Fed faiz indirmez bu verilere göre. En erken Temmuz'dur. Eylül'e bile kayabilir. Çok net söyleyeyim. Eğer böyle güçlü giderse. Ama Avrupa böyle değil. Avrupa'da bu hafta veriler geldi Nurdan Hanım. Enflasyon çok hızlı düşüyor orada. Çünkü iç talep güçlü değil. Ekonomi zayıf. Zayıf olduğu için insanlar harcayamıyor. Harcayamadıkları için talep düşük, enflasyon çok hızlı düşüyor. Amerika öyle değil. Amerika'da ekonomi çok güçlü.
Evet.
Gelirler çok güçlü. O nedenle Avrupa'da çok hızlı gerilediği için hedefe doğru enflasyon ve ekonomik büyüme zayıf olduğu için mecburen daha erken indirmek zorunda kalacak.
Hı hı.
Avrupa'da Haziran'da ilk faiz indirimini bekliyorum. Amerika'da da şu anki verilere göre en erken
Filiz Hanım. Filiz Hanım, yönetmenim, bağlantıda bir sıkıntı mı yaşandı? İstersek şöyle bir yapalım. Ben haber okuyayım. O sırada Filiz Hanım'ı tekrar veda niteliğinde de aramış olalım. Hem de yine sözü yarımda kalmıştı, yarı kalmıştı. Dolayısıyla biz haberlerimize göz gezdirelim değerli izleyiciler. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Banka Kredileri Eğitim Anketi yayımlandı ve bugün yayımlandı. 2024'ün ilk çeyreğinde işletmelere kullandırılan kredilere uygulanan standartları sıkılaştırdığı görülürken ikinci çeyrek için bankaların beklentisi kredilere uygulanan standartlardaki sıkılaşmanın güçlenerek devam edeceği yönünde.
Evet, tekrar haberlerimizde göz gezdirdiğimizde bugün 5 Nisan Cuma günü ve haftanın son iş ve işlem gününde ekonomiye yansıyan haberlerde bir diğer haber de tarım, gıda ve içecek sektöründen geldi. İlk iki ayda 4,75 milyar dolarlık ihracat başlığıyla tarım, gıda, içecek ve sektörünün ihracatı yılın ilk iki ayında 2023'ün aynı dönemine göre de %16,49 artışla 4,75 milyar dolara yükseldi diyebiliriz. Ve yine deprem bölgesine gidelim. Deprem bölgesi Malatya'da özel sektörde çalışan sayısı devlet desteğiyle arttı diyebiliriz. Güzel bir gelişme bu. Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat 2023'teki depremlerde %50 azalan özel sektör çalışanı sayısı yine devlet tarafından sağlanan destek ve uygulamalarla yükselişe geçti. Bilgi Ticarileştirme Merkezi, yani kısa adıyla BTM Genel Müdürlüğü tarafından da bir açıklama vardı ki Müdür Elbaşı kuruldukları tarihten bugüne kadar geçen 7 yıllık sürede 920 milyon liradan fazla yatırım alan girişimlerin yatırım değerlendirmesinin 7 milyar lirayı geçtiğini bildirdi. Diğer ajanslarımı tekrar baktığımda, göz gezdirdiğimde özellikle yine ekonomiye yansıyan haberlerde şöyle bakıyorum, size aktarabileceğim haberleri tekrar göz gezdirdiğimizde Ticaret Bakanlığı'ndan bir açıklama var ki Ticaret Bakanlığı ekipleri 81 ilde Ramazan Bayramı öncesi denetim yapıyor. Evet, artık önümüz bayram ve ekipler denetimlerinin 365 gün aralıksız sürdürüyor diyebiliriz. Evet, bugün de noktalıyoruz ekonomide gündemi. Filiz Hanım'a tekrar buradan teşekkürlerimizi iletelim. Yayında yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına iyi bir akşam geçirmeniz dileğiyle tüm İslam aleminin Kadir Gecesi'ni tekrar kutluyoruz. Mübarek olsun diyoruz, hayırlara vesile olsun diyoruz. İyi akşamlarınız olsun, hoşçakalın.